Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte web tapuda vekaletle satış randevusu nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarzda videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Bu randevu için Alo yüz seksen bir Tapu Kadastro Genel Müdürü Çağrı Merkezi'ne arayarak işlem randevusu alabilirsiniz. E-randevu internet sitesi üzerinden ya da web tapu internet adresi üzerinden vekaletle satış randevusu için doğrudan başvuru da oluşturabilirsiniz. Yani bunlar hepsi e, web tapu sistemi üzerinden gerçekleştirebilir. Web tapu sistemi üzerinden tüm vekaletle satış randevu işlemlerinizi yapabilirsiniz. Bu videomuzda web tapuda vekaletle satış randevu işlemleri nasıl yapılır sorularına yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.